Batı'da da ben de birçok tabii Amerika'ya da gittiğimde başka yerlerde birçok öğretim üyesiyle konuştum.
Evet.
Şahsi kanaatim şu, postmodernizm ki postmodernizmde Recep Hocam'ın dediği gibi birçok kimse bir hakikatin olmadığı, kişiden kişiye veya kültürden kültüre hakikatin değiştiği gibi şeyler ifade etmişlerdir. Fakat Amerika'daki öğretim üyeleri dahil teker teker bunları iyice analiz etmeye kalktığınızda aslında yaygın olanın pozitivizm olduğunu, bir bilimcilik olduğunu, postmodernizm biraz böyle bazı edebiyat çevrelerinde, bazı felsefelerde aslında minör bir görüş olduğunu görüyoruz. Ki onlar bile gerçek anlamda bastırdığınızda sonuna kadar postmodernizmi savunuyorlar. Mesela postmodernizmde sıklıkla dile getirilen şeylerden biri bir metnin anlamının olmadığı, işte sadece şahıstan var. Yani aynı kişi hasta olup da ilaç içmesi gerektiğinde, ilaç prospektüsünü açtığında ya ben postmodernistim, bu metnin anlamı yok, günde 2 defa ilaç alacağım, hiç kimse demiyor.
Ya tabii postmodernizmi eleştirebiliriz yani.
Ve yok ben zaten bu İslam açısından da postmodernizm bence sorun.
O ayrı mevzu da. Evet, evet. Tabii tabii.
Yerel Batı mesela Sartre gibi mesela veya ahlaktaki diyelim ki izafiyeti savunan, mesela postmodernizmi besleyen filozof, her açıdan postmodernist ama postmodernizmi besleyen filozofların kendi eylemlerine bile baktığımızda işte Allah yoksa <clears throat> evrensel ahlaki yasaların olmadığını Sartre da söylemiştir. Göklerde bir yerde artık evrensel bir yasa yazmıyordu. Başlangıç noktamız odur diyordu. Fakat evrensel yasa olmadığını söyleyen Sartre bir bakıyorsunuz Nazizme karşıt bir anda eylem içine girmiş. Evrensel ilke yoksa sen Nazizmin yanlış olduğunu hangi akla söylüyorsun? Çünkü evrensel bir ilken yoksa senin bir şeye karşı çıkıp çıkmaman sadece bir zevk meselesidir. Yani ben içli köfteyi seviyorum, o sushi'yi seviyor gibi bir zevk meselesinin ötesine gelmez. Sartre gibi mesela kişiler bile bakıyorsunuz o tam manasıyla mesela ahlaki izafiyetçilik tipi şeyleri sonuna kadar savunamamışlar. Ama pozitivizm için bunu söyleyemeyeceğim. Mesela bizim Türkiye'deki belli hocalara falan da gitsek, baksak, geri kalana da gitsek bir kısmı açıkça beyan eder, açıkça beyan etmeyenlerin de dine karşıt aslında inşa edilmeye çalışılmış şey daha çok pozitivizmdir.
Evet.
Pozitivizmdeki, yani postmodernist diyenler de bir bakıyorsunuz asıl söylemde pozitivizme kayıyorlar. Pozitivizm tabii bu Auguste Comte pozitivizmi demeyeyim sadece ama en azından Auguste Comte'a da gidebilir. Yani bir sosyoloji teorisi olarak pozitivizm var.
Gecenin bu saatinde izleyicinin anlayacağı şekilde hocam.
Onlara girmeyeyim. Peki. Evet. Oradaki şöyle bir şey var. Pozitivist genel düşünce şu olmuştur analiz olarak. Yani daha eskiden ilkel düşünceler vardı. İşte teolojik evreler, metafizik evrelere geçildi. Yani bu dinsel düşüncelerden insanlar çıkıp bilimin hakim olduğu bir döneme geçtiler. Bu daha makbuldür. İleride, tarih ilerledikçe de bu daha çok yayılacaktır ve din yok olacaktır. Sosyolojik analiz buydu. Şimdi bu analizin yanlış çıktığı zaten gözüküyor. Bunu söyleyen şu anda bile bunun gittikçe azalacağı bekleniyordu. Fakat bunun ötesinde bu bilimle dinin ne dediğiyle ilgili, yani bilimin sınırlarının ne olduğuyla ilgili, sizin demin sorduğunuz soruyla ilgili yanlış bir algıyla ilgili. Yani gözleme dayalı bilimin her şeye cevap vereceğini düşünen bir görüş. Birincisi, siz gözleme dayalı bilim Sizin bütün sorularınıza cevap verir cümlesini kurduğunuz zaman bu bile gözleme dayalı bir cümle değil. Yani bu bile aslında felsefi bir ilkeyle ilgili cümle. Siz daha cümleyi kurduğunuz anda deneysel bir şey söylemeyerek felsefi bir ilke koyarak kendi ilkenizden dışına çıkıyorsunuz. Şimdi Nevzat Bey sorusuna teker teker en azından cevap vermeye çalışın. Bilim nelere cevap verir? Mesela şöyle bir soru sorduğunuzda, neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Leibniz'in sorusu. İşte bu bir felsefenin alanına giriyor. Hocam kelamcı, kelamda hudus deliliyle ilgili, bununla ilgili muazzam görüşler Kindi'den, Gazali'den, Maturidi'ye kadar beyan edilmiş. Diğer taraftan şöyle bir soru sorduğumuzda, mesela 12 Delil kitabında benim de gündeme getirdiğim bir soru. Neden doğa yasaları var da kaos yok?
Evet.
Şimdi bilimin yaptığı şey evreni tarif etmektir. Yani bir describe'dir İngilizcesi. Fakat birçok kimsenin yaptığı hata, Wittgenstein de buna dikkat çekiyor. Evrenin tarif edilmesini biz evrenin açıklanması, yani describe'ı explain zannediyoruz. Oysa evreni aslında bilim açıklamıyor. Sadece o yasalar çerçevesinde evrenin nasıl işlediğini söylüyor. Fakat şöyle bir soruya bilim de aslında cevap vermiyor. Neden bu yasalar var? Çünkü bu yasalarda biz öyle büyük bir potansiyel var ki şu anda dünyada milyonlarca ortaya çıkartabilecek, canlıyı ortaya çıkartacak bir potansiyel var. Ne oluyor da evrendeki yasalar bu potansiyele sahiptir sorusunu sorduğunuzda da bilimin buna cevabı yok. Bilim sadece nasıl onun çıktığında süreci tarif ediyor. O yasalardaki o potansiyelin olmasını ve o yasaların neden olduğunu mesela tarif etmiyor işte sizin sorunuzu. Yani bilim bizatihi bilimin kendisinin neden var olduğunu yapamıyor. Veya bilim bize muazzam şeyleri keşfettiriyor. Şöyle bir soru soralım. İnsana baktığımızda bir toz zerresiyiz gerçekten uzayda. Birin arkasında 23 tane sıfır koyunca karşımıza çıkan sayı kadar yıldız var. Yüz milyarlarca galakside yüz milyarlarca yıldız var. Çok küçük toz zerresiyiz. Dünyada ufacığız. Fakat çok büyük bir evrende toz zerresi olmamıza karşı bilimle acayip şeylere nüfuz ediyoruz. Yani kalbimizin atışına sözümüz geçmiyor. Ama evrenin başlangıcı hakkında Big Bang teorisini, dünyanın başlangıcı hakkında jeoloji teorileri üretebiliyoruz. Burada mesela şöyle bir soru soralım. Müthiş acizliğine rağmen insan nasıl olur da bilim yapıp evreni keşfedebiliyor? Bakın bu sorunun cevabını da bilim vermiyor.
Evet.
Bilim yapılanı tarif ediyor. Ama burada mesela teizmin, yani tek tanrılı dinlerin, İslam'ın paradigması bütün bu sorulara bence felsefi anlamda çok doyurucu cevap veriyor. İşte evrenin başlangıcını ortaya koyup neden hiçbir şey yerine bir şeyler var sorusuna cevap veriyor. Eğer ki evrende yasalar olmasaydı bizim evreni anlamamız mümkün olmazdı. Aynı zamanda imtihan olmamız mümkün olmazdı. Çünkü ancak yasaların olduğu bir evrende biz eylemlerimizin sonuçlarını biliriz. Neden bizim yasaları olması gereken bir evren beklememiz gerektiğime İslam'ın ve tek tanrılı dinlerin dünya görüşü cevap veriyor.
Diğer taraftan neden evren keşfedilebilecek şekilde oluşmuştur sorusuna evren, bilim bize keşiflerin neler olduğunu gösteriyor. Fakat İslam neden keşfedilebilir olduğumuz bir evren için bize bir ışık tutuyor. Niye? Çünkü Allah insana verdiği zihinsel yeteneklerle ve evreni keşfedilebilecek özelliklerle donattığı içindir ki biz bu evrenin işte 13,8 milyar yıl önce oluşup 4,5 milyar yıl önce dünyanın oluştuğu kadar süreçlere nüfuz edip bilimle yapabiliyoruz. Bu şekilde baktığınızda bilimle din çatışmak bir yana, bilimin neden var olduğu ile ilgili temel ilkelere din ışık tutuyor. Bilimin bizatihi varlık sebebinle ilgili bize <clears throat> doyurucu bir mantıksal şey veriyor. Bir iki tane şeye dikkat çekeyim. Bir de mesela çok önemli hususlardan bir tanesi ahlak yasaları. Mesela Hülya Hanım ona kısaca dikkat çekti. Evrenle ilgili olan şeyler olmalıya geçiş yapılmaz. Galiba onunla ilgili bir şey söyleyecekti. Oradan başka bir konuya geçti ama bu çok önemli bir şey. Fizik bize hep evrende olan süreçleri tarif eder. Ama evrende olan süreçleri ne kadar tarif ederseniz edin, neden Hindistan'da kocaları öldükten sonra hanımların yakılması yanlıştı? Bakın o kültürde oradaki bireyler hepsi de bunu düşünse, bütün dünyada bunu düşünse bunun evrensel bir yanlış olduğunu düşünür.